Havva, burası dünya. Düşüncenin yere indiği bir meydan. Kaç dünya vaktidir göğsüme saplanan balçığı ve seni bu dünya meydanında aramakla meşgulüm. Gözlerime mesafeler biçilmiş. Yüreğim balçıkta. Tenim geceleri üşümenin, gündüzleri yanmanın tadına varmakta. Havva, Allah seni benden bıçak gibi kesti. Bir bıçak ayırdı bu erkek bedenimden dişil yerlerimi. Biz dünyaya düşeli beri daraldı bütün yollar, azaldı tırnaklarım ve köreldi ruhumu ruhundan ayıran bıçak. Havva, benim düştüğüm yer çamur. Bir düşen çamur benden, bir de şakaklarımdan dökülen ayaklarıma. Allah bana bütün isimleri öğretti, biliyorsun. Şimdi eşyayı ikileme vakti. Bana her şeyi öğretti Allah. Ki Allah ilk öğretmendir. Ve her şey ikilenebilir. Ancak bu sana duyduğum şey, ikisi de aynı denize dökülen bir ırmak gibi. Başımdan dökülen ırmak ve, ve ayaklarımın altında göl yeri nehir. Havva, bu bir kadın için çıkılmış ilk dünya yolculuğudur. Yalnız bir uzunluğa, yalnız bir Adem'in çıktığı ilk yolculuk. Sancının yoldan geldiğini ve bu yolun sana değdiğini bilerek yürüyorum. Yürüyorum, akşamlar yolları, yollar uzaklıkları örtüyor. Bu dünya meydanının ilk uzaklığında bir Adem ve Havva arası mesafe. Sana, sana ulaşana dek arıyorum.